Üçüncü yarışımızdan önce, yani finalimizden önce arabaların bakımını yapacağız. Yine aldığımız bir pisti size tanıtayım hemen ilk önce. Bu sefer sunucu benim, farklı bir sunucuyum. Pistimiz böyle, arabalar burada yıkanabilir. Burada yıkanabilir arabalar. Oralardan böyle bir şey olacak. Asansör var burada bir tane. Böyle takılıyor. Sonra da böyle asılan bir asansör. Arabalar buradan böyle binecek. Sonra da böyle çıkacaklar. Ve buradan inecekler ve hız testi oluşacaktır. Ve şimdi arabalarımızı söyleyeyim ben hemen. Siz beni takip edin. Arabalarımız işte burada. Arabalarımızdan Mater'la Şerif sıkacak. Ama onları videonun en sonunda yıkamaya yeniden alacağım. Şimdi yıkanacak arabalarımızı söylüyorum. Sally, Jackson Storm, Francisco, Sick, Kral, Samurda McQueen, Cruze Ramirez ve Tink var. Şimdi Mater'la Şerif'in gideceği, onlar güvenlikçi bu arada. Onların gideceği yeri size göstereyim. Ve yerleri burası. Burada gözlemler yapacaklar böyle ikisi gelip. Ben sığmıyorum ama onlar sığacak ve buraya girecekler. Bir kaliteli bir yerimiz var anlaşılan. Oo, burası da neresi? Oh be. Serinlik varmış. Şimdi yıkanacaklarımız ve tamir edeceklerimizi tekrardan size söyleyip göstereyim. Sally, Jackson Storm, Francisco, Sick biliyorsunuz ki ilk bölümde McQueen'le dalga geçmişti ama ne oldu bilmiyoruz. Kral, Samurda McQueen ve Cruze ve Tink yeniden bunlarda. Ben de güvenlik kulübesinin şimdi yanına gidiyorum. Ve burada bekliyorum. Böyle geliyor. Ay, şimdi birazcık ben kalktım ya. Şimdi burası nasıl bir şey? Oo, bayağı güzelmiş. Önce ben bir banyo yapacağım. Psst. O şurada sabunlanmadın mı şey yapmışım. Oh be, tertemiz oldum. Şuradan şöyle gideyim. Yeniden gireyim. Asansörden de çıkayım bari.
Bu nasıl satacak? Big serisi bir asansörde kaydım galiba. Burası da şey varmış. Ve işte atlama zamanı. Çok güzel bir şey değil. Dur ya, şurada da şeylerimi yapayım ben. Lan dur, galiba sığmadım. Şurayı kapatayım. Şurada da şöyle tozlarımı sirkeleyeyim. Tamamdır, ben artık çıkabilirim. Şuradan da şeylerimi yaptırayım. Şunu da indireyim. Şuradan hava basınçlarımı da yaptırdım. Ve şöyle sıkayım. Benim işim bitti. Benim işim bitti beyler. Diyorum. Ah be, ya şunlar keşke bir meterlar düzeltse, neyse. Aa, bunu açık unutmuş seni. Neyse ben kapatayım. Şunu da şöyle yapayım. Bekledik. Ay. Plastik olduğum için giremedim galiba. Demir arkadaşım da vardı benim ya. Keşke o da gelse. Hız denemem harikaydı. Ve buradan şimdi şey yapayım da. Bak oradaki lastik şeyini unutmuşum daha doğrusu. Şuradan çıkayım da lastiklerimi yaptırayım. Şeyi de unutmuş. Bakımlarımı yaptırayım. Vızıt vızıt. Oh, tamam, güzel yaptırdım ve indim. Şöyle biraz geri gelip soslarımı arındırayım. Şimdi sıra Francisco'da. Çok temiz olmalıyım. Ben bir Formula 1 arabasıyım. Şuradan gelip şuradan çıkıp çıktım. Sonunda şuradan da asansörden de çıkalım. Burada durayım. Tamam, kontrollerimi de yaptırdım. Şuradan banyo da yapayım kendim. Oo, sulandım. Birazcık fırçalandım ve buradan çıkıyorum. Oo, köpek balıklarıydı sanki. Çok efsaneydi. Hadi ben kaçıyorum. Bay bay. McQueen'e dalga geçmem çok kötü oldu diye düşünüyorum. Ah be. Francisco'sunu indirmeyi unutmuş. Şuradan çıkayım da. Şuradan şöyle sıkayım. Güzelce şuradan da bakımlarımı yaptırayım. Pst, bakımlarımı da yaptırdım. Ve inesin hazır. Ve indim. Ve şimdi ben şuradan yeniden gireyim de şu banyo işini bir halledeyim Francisco gibi. Tamam, sanırım. Oo, ıslandım. Sonra fırçalandım ve köpek balıklarından geçtim. Onlara köpek balığı demek büyük bir zevk gibi oluyor. Ah, keşke onlar böyle kılıç balıklar olsaydı.
Ben de Sik'inkini yapacağım. Ya Sik yine. Sik de unutmuş. Şunu da indirdim. Sığmadı mı acaba? Uy, uy. Sığdım sığdım ancak sığdım be. Şuradan da şöyle geleyim. Şuradan bakımlarımı yaptırayım. Fıs. Bakımlarımı da yaptırdım ve buradan kaydım. Kaydım ve şuradan şöyle geçeyim. Geçtim ve o sular gözümü acıttı. Uy. Fırçalar, uy, fırçalar kesinlikle göz acıtıyor. Onlar orada gözünü kapatmış olun. Ben kastım beyler. Son 3 arabamız Tink, Cruze Ramirez ve McQueen'i yıkıyoruz. İnşallah kötü bir şey olmaz çünkü onlar fena yıkanan arabalar. Ah be, yıkanmaya çok uzun zaman oldu. Samurda galiba üstünden atabilirim. Sonra indireyim. Bunu kesinlikle herkes yapmayı unutur. Şöyle geleyim, şöyle sıkayım. Şurada bakımları da yaptırdım. Ve buradan hop diye indim. Sonra gelip şunu bari indireyim. De. Psst, o sular gözümü acıtmadı güzel. Aa, penerimi düşüyordu. Bu güzel oldu. Bunlar kesinlikle kralın dediği gibi can acıtıyor. Ben kastım. Bay bay. Ah be, yıkanmaya çok uzun zaman oldu McQueen. Oo, McQueen çok düşünceli davranmış. O düşünceli davrandıysa ben de bunu birazcık şey yapayım. Onaylandırayım. Anca bindim. Oo, bayağı bir kaliteliymiş. Şuradan su işlemlerimizi yaptım. Zıt yaptım ve indim. İndim ve şimdi şuradan şöyle sıkayım da. Şöyle geleyim. Banyomu da yapayım. Güzel bir şeymiş. Ama onlar kesinlikle can azıtıyor. Ben kazandım. Bay bay. Son araba ben kaldım. Keşke yanımda bir arkadaş daha olsaydı. Ah. Bunu kapatmayı unutmuş. Gideyim. Asansörde mi kaldım? Aynen çıkmıyor. Çıkmadı. Ah. Yanlış sıktı. Bakımlarımı da yaptırayım. Bu niye yapmıyor? Galiba bozuldu. Neyse. Heh, yaptırıyor. Pist, yaptırdı. Ve şimdi indim. Uy, az kalsın bir şey çarpıyordum sanki. Şimdi banyo yapma sırası. O sulamadım ama olsun sabunla. Hemen burada zaten su vardı. Onu da yaptığımda iyi oldu. Ben kastım. Bay bay. Bu setimizi de sizinle paylaştık. Bu arada bu videoda Mater'la Seref hiç görev yapmadı ve yıkılanlarımızı tekrardan hatırlatayım sizin için. Hatırlatalım hemen.
Think Cruze Ramirez 95 numaralı, yani 15 numaralı Samuel Şimşek McQueen, Kral, Sik, Francisco, Sally ve Jackson, yani Plastic Jackson olarak geçiyor. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.